Arkadaşlar bugün maçta hakemlik yapacağız. Tam 4 kişi var. Yunus, Sevgi ve Umut var. Bugün
Merhaba arkadaşlar.
merhaba dedi Sevgi.
Yok ya. Bugün mistik maç yapacağız. Sol gibi halı sahamız çimenli.
Bir buraya bak. Vallahi az önce zaten video çekmiştik. Öldüm, geberdim. Şu an hiç halim yok.
Oynayacaksın.
Şunlara bak. Bunlar süper.
Konuşma lan. Oynayacaksın. Hadi kale.
Hadi hakemlik yapacağız hadi.
Biz ikimiz hakemlik.
Ben hakemlik yapacağım.
Kale.
Bir kişi kale olacak.
Yok ya.
Kale bu kale.
Yok yok.
Evet şimdi Sevgi ile Umut, Yunus kale vs atacağız.
Kale küçük.
Kale tut bakayım topu.
Küçülteceğiz kale.
Kale hepsi bu direkten bu direğe ikisi vs atacak.
Getireyim mi?
Tam 10'da bitecek maç. 10 olan kazanır.
Bence eldiveni getireyim mi?
Evet Yunus başla.
Başla.
Sevgi. Sevgi aldı. Sevgi. Çalım atmaya çalışıyor. Koşsa vursa gol ama değerlendirmedi. Sevgi.
Tamam tamam. Açmadım prime. Sen çık çık.
Umut. Umut koştu Sevgi. Sevgi aldı. Sevgi boş kale. Boş kale gol attı. 1-0 Sevgi önde. Yunus başladı. Sevgi attı. Gol.
Yunus takım tek.
Şikayetler geliyor Yunus takım tutuyor diye.
Doğru ha.
Ha, hak et oğlum. Bilirsin Yunus sen direkt Sevgi attın. Ne olacak o?
Yunus gelsin.
Doğru düzgün dikmezse sarı kart alacak. Yunus doğru düzgün dikmezsen sarı kart alacak. Tamam. Hop, pardon. Çok kötü oldu.
Sakın duramıyorum.
Müsaade isteyin. Tamam.
Gol. Hayır gol. Gol mü?
Bakalım. Buradaydı. Gol.
2-3.
2-1. Sevgi yeniyor. Kaleci. Kaleci dikti. Umut. Defansını yapıyor. Umut aldı. Vurursa gol gol. 2-2.
Uyuyacağım
10'da bitecek. Hatta 10'da bitmesin. 10 dakika süre olsun. Uzatmalar olur sonra. Dakika 3. Dakika 3.
Sevgi.
Avantaj.
Avantajı kullandı Sevgi. Sevgi foul vardı ama avantajı kullandı. Gol attı. Yunus topu al.
Bizim var bir şey olmaz.
Hadi Yunus topu al.
Al kendini. Annemden
Yunus. Oyalanırsan sarı kart.
3-2.
Evet 3-2. 3-2. 3-2 geldi.
Sevgi. Sevgi kaleci. Kaleci aldı eline. Kale başla. Başladı. Umut. Top Umut'ta. Sevgi. Sevgi aldı. Omuz omuza. Umut. Umut. Çalım atmaya çalışıyor. Umut, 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 Umut. Kaleci. Kaleci çıkıştı. Sevgi. Sevgi aldı. Sevgi, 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 sevgi. Sevgi gol. Gol, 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 gol. Kaç kaç? 4-3. Ne? 4-2. 4-2. <laughs> Bu nasıl hakem lan? Sevgi. Sevgi. Kaleci, kaleci. Aldı topu kaleci. Umut. Kale. Doğru düzgün başlayamadı. Kale aldı topu, bir dakika. Ben şöyle şuraya geçtim. Umut. Umut. Evet, Umut geçti. Umut atıyor mu? Umut. Gol değil. Şundan ona. Kale başla. Kale başladı. Sevgi. Umut aldı topu. Sevgi defans yapıyor. Sevgi, Sevgi aldı topu, Sevgi. Sevgi. Kaleci.
Sevgi. Top sevgide top. Sevgi vurdu gol. Sevgi 5-2 önde.
Kaç kaç? 5-2 mi? 3 değil mi?
Ha?
3 değil mi?
5-3. Tamam, 5-3 önde. Bak bu nasıl hakem? Hakaretler yağıyor.
Hakem 5-2.
5-2.
5-3.
5-3. 5-3. Oğlum kafamı karıştırdınız lan.
5-3. Başla.
5-3. Kale. 10.
5-3.
9. Top Umut'ta. Umut. Hop hop. Merhaba. Kale iyi misin? Kaleye acil müdahale.
İyi misin lan?
Kaleye iyi misin?
Kırıldı kırıldı düşmüş.
Kale iyi misin? İyi misin kale? İyi misin?
İyi gitti ya. Kevin De Bruyne kurtuldu.
Kaleye acil müdahale.
İyi misin lan?
İyi değilim o.
Kale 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 iyisin. Gel kalk, yok bir şey be. Çok kötü.
Bak ya.
Acı oğlum ya.
Oğlum sen vurmadın ki ya.
Vurdun.
Her şeyi ağlama.
Oğlum sen karışma.
Ağladı mı lan?
Gel kalk. Oğlum kalk. Gel lan. İyisin.
İyiyim.
Devam ediyorsun.
Çok yaşandı.
Sen de sus lan.
Kes. Başladı. Kaleciyi düzelttik. Sevgi, Umut aldı topu. Umut. Umut vurdu gol. Apuç.
O siktir.
Oğlum Yunus bak yapma, sarı kart alırsın.
Git topa.
<laughs> Sevgi. Ya. Yunus.
Dur şu an gerçek yüzümü göstermem lazım. Bacak geçti ya.
Sevgi diyor, gerçek yüzümü göstermem lazım diyor.
Dur bacak geçti.
<laughs> 5-4. Sevgi yeniyor.
Göstereceğim dedim, gösterdim abi bana.
Umut çeviriyor mu yoksa?
Bazen çok sinirleniyorum.
Evet. Kale bazen çok sinirleniyor.
Açık kapalı değil.
Açı kapalı değil. <laughs> Şey Yusuf Emre miydi? Yok.
Yusuf Emre, Ömer Emre.
<laughs> Pat pat.
Bu arada Yusuf Emre ile Ömer Emre bize
Kaleci aman hakem yüksekte. Düşerse ölebilir. <laughs>
heykeli de çek.
Durun heykel. Heykelle ben. Heykelle ben. Dur.
Arkadaşlar bir espri yapayım mı? Espri değil ya, bir şey.
Heykelle.
Harbiden merak ettim.
Ne?
Kredi kartı şifremizi post cihazı nereden biliyor?
He. Ne? Dur tekrar söyle.
Kredi kartı şifremizi biz belirliyorsak post cihazı nereden biliyor?
Mantıklı ama akıllı.
Oğlum kaç saattir bize bu soruyu <laughs> anlatmaya çalışıyor. Bir anlayamadık lan. Oğlum çünkü poz cihazına tuşluyorsun şifreyi.
Tamam işte o nereden biliyor?
Çünkü sen tuşluyorsun.
Tamam.
Doğruysa kredi kartı onaylıyor.
Tamam o doğru olup olmadığını nereden biliyor? Hakan kaç kaç?
Hı?
Kaç kaç? 5.
5-4. Kaleci geldi.
Zaten faulü gördün mü? Faulü gördün mü? Gol gol. Hakem faul mü? Ayağıma bastı.
Hakem tam görmedi ama orada bir faul vardı bence.
Faul vardı ama avantaja bıraktı.
Hocam hayır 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 hayır.
Devam devam devam.
Devam dedi.
Sevgi al hadi. Sen gücünü göstersin.
Artı bir vurdu. Kaleci. Kaleci mükemmel bir kurtarış. Kaleci başlıyor. Kaleci başladı. Umut. Umut aldı topu. Sevgi defans yapıyor. Umut. Umut geçti. Vurdu. Biraz daha gitseydi goldü.
Oha bu kadar birlikte kale.
Ne? Sana ne oğlum? Ne diyor bu?
Kaleci bak.
Hocam ne diyor?
Kaleci sen karışma. Umut. Umut. Kaleci. Mükemmel bir kurtarış. Kaleciden faul var. Tuttun onu. Penaltı. Kaleciden faul var. Umut'un sırtını tuttu.
Ben mi kullanacağım penaltı?
Evet, sen penaltı kullanacaksın Umut. Kaleci faul yaptı. Umut değil, kaleciyi tuttun.
Hocam sen oldu.
Hayır, Umut kullanıyor.
Hakem penaltı noktası neresi?
Orası.
Bura mı?
Ha, ora. Kaleci çizgide kal. Kale geri biraz daha. Biraz daha geri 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 geri.
Kaleci değil ki.
Yok. Otur. 10, 9, 8. Tamam. Umut. Vurdu. Gol. Mükemmel bir gol. Kaleci zıpladı ama tutamadı.
5 mi?
Umut. Kaleci al topu.
Ya yürü.
Kale başladı. Umut. Topu aldı Umut. Sevgi. Sevgi defansını yapıyor. Umut. Umut. Çalım atmaya çalıştı ama olmadı. Umut, Umut, Umut. Umut geçemedi. Merdiven engelledi. Umut kaleci. Kaleci tuttu. Kaleci vurdu. Top gidiyor. Umut.
Oğlum artık kaleci olsam açar.
Diyor kaleci mi olsam? Kalede de güzelsin, oyunda da güzelsin.
Evet kale.
Kararı sen ver.
Bilmiyorum. Kale olurum.
Araba geliyor. Minik bir mola. Araba geçti.
Sevgi abla. Kale mi olsam diyorum.
Umut. Umut. Çalım atmaya çalışıyor. Umut. Umut. Geçemedi. 9 dakika oldu. Son 1 dakika. 1 dakikaları kaldı. 51. Saat 9:53. 56, 57. Evet, Umut geçmeye çalışıyor. Kaleci, mükemmel bir kurtarış. Bravo kale. Attı topu. Artı 3 dakika. Artı 3 dakika. Top Umut'ta.
Adını kötülendim sonra da iyileştim.
İyileşmiş. Demek ki. Ne hastalığı vardı ki? <laughs> Espriyi anladınız. Top Umut'ta. Umut çalım atmaya çalıştı. Sevgi müdahale etti. Umut. Umut. Mükemmel bir şut. Kaleci tuttu.
Hayır hayır. Bu ne ya? Ay! Gol!
Gol. Gol içeride.
Başla başla.
Kaç kaç?
Başla.
6-5.
Geliyorum.
6-5. Diyor. Sevgi çevirebilecek mi? 2 dakika kaldı.
Hayır.
Sevgi! Mükemmel bir gol. Sevgi Yunus. Başladı. Son 2 dakika. Yunus başladı kaleci. Sevgi görünmez yerlere gitti. Umut da aynı şekilde. Ne yaşanıyor oralarda?
Evet, kale. Kale hazırda. Umut, Umut geçmeye çalıştı Umut.
Var mı?
Omuz gibi ama.
Ama avantajı oynadım.
Hayır, ben daha bir şey demedim ki. Gol yaptığından gol dedim.
Hava atışı.
Tamam.
Gol atışı.
Hava atışı, hava atışı.
Tamam o zaman bir gol atışı verdi. 6-6.
Şimdi Yunus. Şimdi Yunus git aralarına. Dur bir dakika. Bekle Umut. Yunus aradan topu atacak yere bir kere sekince başlayabilirsiniz, tamam. Ver Yunus'a topu.
6-6 değil mi?
Evet, 6-6 şu an. Yunus aradan havaya topu havaya at, kaleye geç hızlıca. Bir kere sekecek, bir kere sekecek. Tekrar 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 tekrar. Bir kere sekecek yere. Dedim ya baştan. Bir kere sekecek yere. Yunus koş kalene, başladı. Umut. Umut aldı topu Umut.
Abi bu
Ben yaptım, ben yaptım.
Umut faul yaptığını itiraf etti. Hakem görmemişti ama. Evet. Evet, Umut dışarı çıkman için son 5, 4, 3. Aa, pardon, çok pardon. Baraj kurabilirsin.
Baraj kurayım mı?
Hı. Evet, Umut barajı kuruyor. 9, 10, 5. Tamamdır. Baraj kuruldu Sevgi. Kaleci hazır. Gol! Ve maç bitti. Maç bitti. İyi maçtı. Sevgi tam 7-6 yendi. Değil mi?
Evet.
7-6 geçti. Hatta bak 4 dakika oldu. Bir tık fazla oldu. 4 dakika ekstra. Demek istiyor mu? Şampiyon. Şampiyon, şampuan.
Goat Cristiano. Bu kadar.
Kaleci. Kaleci iyi misin?
İyiyim.
<laughs> Bir şey demek istiyor musun?
İyi
Umut.
Güzel oyundu. Sevgi son dakika frikikle golü çevirdi. Sonra da yendi işte. Ama iyi direndi.
Olan oldu diyorsun yani.
Evet, sonraki maçlara bakacağız.
O zaman bu videoya belirli bir civarda like gelirse Kaç olsun?
4.
Evet.
Like at gibi de Van Dijk.
Senin repliğin ne?
Nedir?
Robert Lewandowski.
Robert Lewandowski.
Sen diyecek misin bir şey?
Yok, like atsınlar. Oraya Kylian Mbappe.
Bir dakika. <laughs>
Oğlum nereden geliyor lan
Taştan oturmayın, taştan oturmayın.
100 like bekliyoruz.
Bakın dur bekle. Ne şey bu 40 abone bir de 50.
40 abone bir de 50.
40 abone yaptığınızda Taylan ve ben vs gelecek.
Ben ve Umut.
Kalede benim.
Kale sevgi.
Ya ben yapayım kardeşim.
Yunus da kameracı.
Hayır kardeşim ya.
Yoksa hakem olur hakem.
Hayır hayır ben
Yedek.
Tamam o zaman şey olur, Yunus'la ben, Taylan tek olur.
Evet.
Okey. Tamam, deneyeceğiz. Ya tabii o zamana büyük ihtimal elim geçmiş olacak. Yarın alçı çıkartıyoruz bu arada. Çok sallanıyor kamera.
Sonunda.
Tamam. O zaman hepinize bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Like Skibidi Van Dijk.
Ve bir Bekle bekle. Böyle kapanış yapacağım. Wow.